Bahadır sen biraz özetle konuyu Mustafa abiye de.
Yani Mustafa amcaya ben anlatayım. Mustafa amca, bu Kuruçeşme, eski Kuruçeşme biraz daha geride çok güzel bir mekan bulduk. Sahil tarafına doğru. Restoran olarak da bir kısmı olacak, bir kısmı da bar olacak. İlk önce işte iç dekorasyon, mimar arkadaşlar şimdi keşif yapıyorlar. Müsait olduğunuzda hatta Çağlayan'la beraber de bir gidelim görelim mekanı isterim yarın bir gün.
İstanbul'un en büyük üç kulübünden biri olacak burası.
Şu anda yani açtığımız zaman İstanbul'un en büyük üç kulübünden bir tanesi olacak. O yüzden biraz da abim de sağ olsun yardımcı oldu maddi konuda. Bayağı bir masraf yaptık içine. Dekorasyon açısından da bayağı ödül, ödüllü bir kulüp olacak inşallah.
Aslında bizi şeye koymak lazım. Ee, o vitrine koymak lazım bizi. Altın yerine geçeriz değil mi? Hiç, hiç aklıma geçti mi? Ben hangi taş olmak istedim? Böyle bir düşünce geçti mi kafamdan? Şimdi pırlanta, elmas değerli taşlar ya.
Ametist taşı olmak isterdim de. Baş ağrısına iyi geliyormuş de.
Değerli taşlar ya.
Ametist taşı olmak isterdim abi. Niye biliyor musun? Ametist taşı baş ağrısını alıyor ya. Benim sürekli sinirden <laughs> beynim bazen böyle başım ağrıyor. Sinir krizi gelir ya insana böyle.
Sürekli sürekli.
Bazen ölüyorum baş ağrısından.
Leylek tırnağı bulabilirsen.
Leylek tırnağı. <laughs> Leylek tırnağı. Onu biliyorum da abi leyleğin tüyünü de diyor.
Leylek tırnağı nereden çıktı ya Allah aşkına? Mustafa Topaloğlu leylek tırnağı mı?
Onu biliyorum da abi leyleğin tüyünü de diyorlar. <laughs> Şeyini de diyorlar.
Gördün mü? Yolda gelirken oğlum söylemedim mi sana?
Leylek.
Bak bir gün leylek tırnağı <laughs> lazım olur başın ağrıdığında. Şimdi baş ağrısı nereden kaynaklanıyor?
Bütün ailenin sorumluluğu bende. Yani çok zor bir şey. Yani erken yaşta anneyi babayı kaybetmek. Bunların başında bunları okutmak, büyütmek. Çok zor aslında normalde. Sorumluluk zor. Her türlü imkanı tanıyorsun. Hepsi, hepsi iyi. Hepsinin altında arabası, kimseye...
Telefon çalıyor gene. Allah'ım unutmuştum ben o telefonu.
Yok dayı bir görüşme diye mi arayacağım seni?
Mert Caner'in kulağına fısılda. Caner sen de duydukları, duydukların karşısında geril.
Vardır yani iyi bir gönül.
Adam şu an odada bekliyor, odada.
Öyle mi?
Şimdi mi ya? Misafir var.
Şimdi mi yani? Misafir ver. Bekle. Tamam otur.
Bekliyor istersen.
Bir iki saniye izin al ve kalk Caner.
Abi iki dakika bir müsaade etsen.
E Çağlayan, babana kulüp açma fikri nasıl doğdu onu anlat sen şimdi. Bu nereden çıktı bu iş?
Baba başlangıcı şöyle oldu. Dedi ki ya bir dedi sürekli gidiyoruz gidiyoruz bunlara dedi para veriyoruz. Biz de, biz bir yer açalım da biz artık bunların parasını alalım dedi.
Vallahi öyle ya. Dünyanın parasını alıyorlar bir de.
Evet Caner, e, içeriden ses gelsin birazcık e, tartaklama sesleri.
Bir daha yapmayacaksın.
Abi tamam abi ya.
Bir daha yapmayacaksın.
Tamam abi yapmayacağım ya.
Duydun mu?
E, Panga altında, Nişantaşı'nda çok e, mahvederler. Ne oluyor?
Kusura bakmayın de Duygu.
Öyle ufak bir şey var herhalde, kusura bakmayın.
Caner şimdi toplantıya geri dön ama çok sinirli dön. E, Mert'e e, alın şunu götürün de.
Öyle bir şey zaten ne abim izin verir ne de zaten siz izin verirsiniz diye şey yapıyorum ama.
Şu adamı al. Şu adamı içeriden al. Sustur geber.
Buyurun abiciğim, saat abi.
Özür dile. Mustafa Bey'den özür dile. Dön kibarca.
Abi kusura bakma.
Hayrola ya?
Ya öyle bir ufak bir sorun vardı. <clears throat> Bir hesap kitap vardı. Halledemediğimiz.
Timler hazır olun.
Şimdi ben komedyen değilim ama yapısal insanları mutlu etmenin e, sınırı yok bende. Bana deseler ki maymun ol, maymun da olurum. Yeter ki keyif verelim.
Aynen öyle. Aynen.
Desene ki ya bu Mustafa'nın kafası başka kafalarda nasıl bir, bir kafa olur? Bir katmanlar katarak, farklı bir şeyler yaparak.
Mustafa'nın konuşmasını e, izin isteyerek kes Caner ve e, biraz Çağlayan'ı sıkıştırmaya başla.
Gelmiyorlar abi.
Sen de bana bir söz ver. Bu işe girdiniz beraber. Bundan sonra sen benim zaten kardeşimsin. Aynı fark etmiyor. Yani ne olursa olsun bizde hiç bırakmak yok.
E, Çağlayan, Caner'e burada e, hafiften bir itiraz et. Bir karşı çık.
Ya şimdi biz sohbetimizi yaparken başka türlü konuşuyorduk. Şu an buraya gelince sohbet biraz başka formata döndü. Yani e, hani cümlelerimin de yanlış anlaş- anlaşılmasını istemiyorum. Şimdi babam da burada, hani o, o varken e, çok da fazla bir cümle kurmak istemiyorum ama
Silahın var mı diye sor.
Silahın var mı? Ruhsatlı bir silahın var mı? Bir şeyin var mı?
yok.
Yok. Ve ben bir, beline silah da vereceğim. Ruhsatlı silah vereceğim. Yani bir gün bir şey olacak. Niye senin bizim anamızı ağlayana kadar onların anası ağlasın? Bir şey olacak, kendini çekeceksin, koruyacaksın.
Ben hiç iyi görmüyorum Mustafa'nın bakışlarını arkadaşlar. <laughs> İnşallah şakanın sonunda çok kızmaz bize.
Kaderde de varsa oluyor Mustafa abi. Allah da yazmışsa oluyor, doğru mu?
Ya silahla ne işimiz olsun kardeşim?
Niye dersin?
Sevgi, sevgi varken silahla ne işimiz olur?
Abi sevgi ayrı.
Ama biz onu deriz hep. Deriz ki Allah'ım e, hep Silahımız vardır ama deriz ki ilk duamız Allah'ım bunu kullandırmaya nasip etme ya.
Abi amindi bizim işlerde.
Ha, onurumuz, namus, şeref için taşır onu insan.
Bak kimse istemez.
Ama hiç kimseye bir karıncaya zarar verecek olguda değil.
Tamam.
Uygun olduğun zaman arkandaki adamın belinden silahını al getir koy.
Herkesin bir dünyası var. Ben şimdi bunlara kalkıp da e, niye böyle bir dünyadasınız, niye böyle bir dünya düşün, böyle bir şey düşünüyorsunuz?
Ver elini. Ver abi silahını. Sanki hiç mi elini almadın? Hiç mi oynamadın? Ha.
Evet, aynen böyle Caner.
Ne olacak? Mustafa abi sen, sen de kullanıyorsun.
Alkol, şu korkun mu var?
Vardır.
Ne? Alkol.
Korkum yok da şimdi başkasının silahını niye alayım ki yani?
Ne olacak?
Koy beline ya.
Ama çocuk doğru söylüyor.
Yok hepsi temiz, hepsi ruhsatlı.
Kendine yeni bir tane istiyor olabilir.
Ya yeni olur, o olur, bu olur yani.
Şimdi sen çocuklardan aldın verdin abi.
Boş ver.
Ben de- şey dur, ruhsat devri şey yaparım ben.
Ne olacak?
Hallederim abi.
Yok var ruhsat, hepsi ruhsatlı da onun adına ayrı ruhsat çıkar.
Senden kimliği alırız veririz onu. Tamam.
Hayır, e, yani konu silah değil.
Emniyette elli tane adamımız var.
Şimdi arkadaşımızın silahını niye alayım ben? Veya silahı şu an niye takıyorum elime? Yani amaç ne?
Ya kalsın ne olacak silah?
Silah temiz silah
Koruma, kendini güven.
Evet arkadaşlar, e, özel ekip girmek için artık hazır olsun. Lebi pozisyonu al, dikkatli olun. Her an içeri girebilirsiniz.
Gelir. Temizlemesini de bana bırak. Sen vurur, istediğin de vur öldür. Sen de vur. Size hiçbir şey olmaz bu saatten sonra.
Ya baba,
Çağlayan, sen babana karşı biraz mahcuptur. Bunlardan haberin olmadığını söyle yani bu. Sen de şaşır, şaşkınsın.
Hiç.
benim de bu konularla ilgili bilgim yoktu açık söyleyeyim baba yani. Hani e, böyle bir formatta karşılaşacağım. Ben, ben şokum zaten şu an ya.
Özel ekipten arkadaşlar artık hazırsanız bence operasyon başlasın. Eyvah eyvah eyvah. Hadi.
Abi! Abi!
Tamam, tamam.
Evet, Caner'i alsın hemen birisi. Hemen Caner'i alın önce.
Tamam, davranma, silaha davranma.
Abi!
Tamam.
Abi! Abi!
Evet, Çağlayan'ı alın bakalım. Ne olacak? Babamız ne yapacak? Çağlayan'ı alalım.
Abi!
Eyvah eyvah eyvah.
Tamam.
Abi! Abi!
Evet, şimdi beklediğimiz tepki oldu. Tabii oğlunun tehlikede olduğunu görünce baba Mustafa hemen ayaklandı.
Eller baş üstüne!
Evet işte baba böyle bir şey.
Eller, eller başa!
Mustafa abi. Mustafa abi. Mustafa abi.
Mustafa amca.
Bizi tanıyor musun? Tamam Mustafa abi, o senlik bir şey yok, otur abi. Abi Mustafa abi içerideki adamı almaya geldiler. Otur kardeşim. Senlik bir şey yok. Tamam yabancı o misafirimiz.
Yok arkadaşlar, ben bu şakanın sonunda Mustafa Topaloğlu'nun yanına gidemem.
Memur bey. Memur bey. Memur bey dinleyin.
Siz benden selam söyleyin. Bu bakışlardan sonra ben...
Memur bey! Bana bakar mısın kardeşim?
Ah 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 ah.
Tamam. Mustafa Bey'in oğluyum ben ya.
Abi arkadaşım benim. Biz güzel.
Tamam.
Memur bey dinleyin.
Abi biz arkadaşım benim ya. Abi silah ruhsatlı ruhsatlı ya.
Evet. Şimdi Çağlayan'ın üstündeki silahı bulun.
Silah ruhsatlı abi.
Yok o silah benim değil, benim değil o silah. Ya, ya, ya silah benim değil. Ya silah benim değil.
Ya tamam tamam.
Ya silah benim değil, benim değil.
Evet, uzaklaştırın arkadaşlar, ne yapalım, ne yapacak bakalım. Mustafa Bey oradan biraz uzaklaştıralım.
Mustafa Bey ayrılın. Siz ayrılın, ben amirim. Ayrıl.
Çağlayan tamam kardeşim.
Ya abi söylesene silah benim ya.
Tamam sakin. Tamam silah benim.
Kardeşim sakin. Sakin kardeşim.
Ya baba bir şey desene.
Bekle sakin ol. Bekle sakin ol.
Evet gitti şu anda tamamen uzayda bence Mustafa Topaloğlu. Evet Lebip git, e, Mustafa Bey'e git de ki sizin ne işiniz var burada bunlarla de.
Sizin ne işiniz var burada bunlarla Mustafa Bey?
Ya kardeşim bilmiyoruz. Bir oğlum bir iş dedi ki böyle arkadaşımla bir iş yapacağız.
Ya bir dakika konuşabilir miyim ya?
Ben sizi tanıdım da bunlarla ne işiniz var? Bununla, bununla ne işiniz var?
Bir ayağa kalkabilir miyim? Ya ayağa kalkabilir miyim ya?
Oğlum sakinliğini koru.
Tamam.
Ya baba neyi koruyayım görmüyor musun halimi ya?
Bekle, bekle oğlum,
Sakin.
Tamam
bekle oğlum.
Sakin.
sa Çağlayan sakin ol.
Bekle oğlum. Şimdi bağlantı bağlantı yok. Bu inanılmaz bir çirkinlik var. İnanılmaz bir başka bir şey var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Anlamadığım bir şey var yani.
Demet Akbağ bile çıkabilir yani. O kadar başka bir şey var.
Başka bir şey var. Bir başka bir şey var yani.
Başka bir şey var. <laughs> Ne var acaba?
Beni dünya tanır, nasıl bir insan, insan olduğumu herkes bilir.
Çok haklısın bence de.
Oğlumun kim olduğunu herkes bilir. Türkiye bilir.
Şu an yani bu, bu nedir ya?
Telsizle ekip arabası nerede kaldı diye sor Lebip.
yetmiş beş on altı merkez.
Silahı aldılar baba, silah benim değil ki.
Başkomiser geliyor de, başkomiser.
Tamam, e, emniyet müdürümüz geliyor. Emniyet müdürümüz geliyor, intikal ediyor oraya.
Arkadaşlar gidelim artık olay mahalline.
Orta az kardeşiz diyordun.
Ne hale getirdin bizi be?
Sus! Sus lan! Bundan sonra ben konuş... Ben konuşma lan konuşma! Sus!
Tamam susun, herkes sussun.
Sen satış yaptın ya.
Uğur, Uğur sus.
Ne satışı lan? Beni rezil ettin lan. Halimize bak.
Sessiz, sessiz!
Emniyet müdürü geldi. Mustafa Bey çok özür dileriz.
Müdürüm hoş geldiniz.
Yapma ya. Emniyet müdürü geldi, kusura bakmayın.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.